Gemilerin karadan yürütülmesi. Şehre yapılan hücumların başarısızlığından sonra yardım getiren kalyonların Osmanlı donanmasını yarıp geçmesi üzerine iki. Mehmet, devlet adamlarıyla ve komutanlarla toplantı yaptı. Toplantıda Avrupa devletlerinin yardıma geleceğini tekrarlayan Çandarlı Halil Paşa, kuşatmanın kaldırılmasını ve Bizans'ın yetmiş bin duka altın vergiye bağlanmasını önerdi ancak aralarında ikinci. Mehmet'in eniştesi Zağnos Paşa ile hocası Molla Gürani'nin de bulunduğu diğer kişiler bu öneriye itiraz etti. Buna rağmen toplantıda Haliç'e nasıl girileceği konusunda kimse teklifte bulunamıyordu. Mehmet tahta geçmeden on dört yıl önce Venedikli komutan Gattamelata, Adige'den Garda Gölü'ne gemilerini karadan götürmüştü. Gemilerin karadan yürütülmesinde bu olayın örnek alındığı tahmin edilmektedir. İlk olarak Zağnos Paşa'ya Galata ile Konstantinopolis surları arasında kara bağlantısı kurmak için Haliç üzerine köprü kurması emredildi. Fakat bu köprünün Haliç'teki Bizans ve müttefik gemilerine karşı savunmasız olacağı düşünüldü. Bunun üzerine iki. Mehmet, Diplonson, günümüz adı Beşiktaş, önlerindeki Osmanlı donanmasının Galata surları önünden kaydırılarak Haliç'e indirilmesini emretti. Ek olarak, Haliç surlarını ve Haliç'teki donanmayı vurmak için Galata civarında hakim tepelere toplar yerleştirildi. Gemilerin geçeceği mesafe iki ile dört kilometreydi ve ormanlıktı. Güzergah üzerindeki ağaçlar kesiliyor, sonra da ağaçlar Cenevizlilerin verdiği zeytinyağı ile kayganlaştırılarak toprağa sabitleniyordu. Cenevizliler, savaş boyunca denge politikası izlemiş ve hem Bizans hem Osmanlı tarafına yardım etmiştir. Gemiler yürütülmeden önce, Galata taraflarına mevzilenen Osmanlı topçuları Haliç'teki gemileri topa tuttu. Bizanslıların fark etmemesi için gemiler yirmi bir yirmi iki Nisan gecesi yürütüldü. yüz on altı. Bu sırada dikkatlerini başka yöne çekecek biçimde Sen Romanos kapısı civarında büyük bir gedik açıldı. O gece şehirde bulunanlar, bu gediği kapatmakla meşgul oldu. Sabah olduğunda yetmiş iki Osmanlı savaş gemisi başarıyla indirilmiş ve Haliç'i kapatan zincir işlevsiz kalmıştı. Osmanlılar, planın ikinci aşaması olan ahşap köprünün yapımına başladı. yirmi dört Nisan'da Giustiniani'nin bir kadırgası gemileri yakmak üzere yaklaştıysa da Osmanlı topçuları tarafından batırıldı. Olayın ardından Bizans tarafındakiler Saint Maria Kilisesi'nde toplandı ve ikinci bir saldırı yaparak gemileri yakmayı gerekli gördü. Saldırı, Venedikli Kaptan Yacomo Coco'nun komutasında gece vakti yapılacaktı. Gemileri saldırıya hazırlama bahanesiyle saldırıyı bir gün erteleten Galata Cenevizlileri, kazandıkları vakitten istifade ederek planı iki. Mehmet'e gizlice iletti. Planı öğrenen iki. Mehmet, Haliç'teki gemilerin takviye edilmesini ve kıyılara iki top daha yerleştirilmesini emretti. yirmi sekiz Nisan gecesi Yacomo Coco komutasında Girejuva'yla yüklü iki veya üç gemi, Osmanlı gemilerine yaklaştı.
Fakat saldırıdan haberdar olan Osmanlı donanması ateş açtı, Koko'nun gemisi batırıldı. Gabriel Trivian komutasındaki diğer kadırga, topların gürültüsü sebebiyle Koko'nun gemisine olanları fark etmedi ve ilerlemeye devam etti. Osmanlı topçuları bu kadırgayı da vurdu, gövdesinde delik açıldı, ancak iki mürettebatın pelerinlerini deliğe sıkıştırması sayesinde kadırganın su alması önlendi. Buna karşılık Osmanlıların bir gemisi yanmıştı, esir alınan denizciler şehirden görülecek biçimde öldürüldü, misilleme olarak Bizanslılar da ellerinde bulunan iki yüz altmış esiri infaz etti ve kesik başlarını surlara dikti. Haliç surlarının dövülmesi. Osmanlı gemilerinin Haliç'teki Bizans karşı taarruzlarını savuşturmasından sonra Galata'da mevzilenen topçular Haliç'teki gemilerle birlikte surları da bombalamaya başladı. Bunun üzerine Bizanslılar, Haliç surlarına asker kaydırmak zorunda kaldı. Yine de Osmanlı topçusu uzun mesafeden dolayı surları yıkamıyordu, yüz elli atıştan sadece bir tanesi isabet etmiş ve bir kadın ölmüştü. Bombardımanda batan gemiler arasında Osmanlı'ya gizlice yardım eden Cenevizlilerin de gemileri vardı. Cenevizlilerin şikayetlerine cevaben iki. Mehmed, Haliç'teki bütün gemilerin korsanlık yaptığını ve hasmane bir tutum gösterdiğini söyledi. Haliç surlarının hasar görmemesinden dolayı rahatlayan Bizanslılar, yoğun ateş altındaki gemilerini korumak için üç Mayıs'ta Haliç surlarına iki adet top yerleştirdi. Açılan ateş sonucunda iki Osmanlı gemisi batırıldı. Osmanlıların tepkisi ise karşı kıyıya üç top getirerek bu iki topu ateş altına almak oldu. Gece gündüz devam eden çatışmaya rağmen iki taraf da birbirinin toplarını imha edemedi. Haliç'te karşılıklı bombardıman devam ederken, Sen Romanos civarındaki surlar da bombalanmaktaydı. Sayısı arttırılan yürüyen kuleler şehir surlarından yüksekti ve içlerine küçük toplar yerleştirilmişti. Bu kuleler vasıtasıyla Osmanlı askerleri açılan gediklerin kapatılmasına mani oluyordu. Surlardan düşen parçalarla dolan hendekler, Osmanlı ordusuna taarruz yapma fırsatı veriyordu. yüz otuz üç, Bizans savunması Osmanlılara kayıp verdirmeye devam ediyordu. Dört yürüyen kule yakılmıştı. Surların yeterince yıprandığını düşünen iki. Mehmed, altı Mayıs akşamı taarruz başlattı. Fakat sonuç alınamadı ve ağır kayıp veren ordu geri çekildi. Bu taarruzun ardından surların en yıpranmış bölgesi olan Sen Romanos, dört yüz kadar Venedikli denizciyle takviye edildi. Bundan sonra topçu ateşi Kaligara Kapısı, Eğri Kapı ile Blakerney Sarayı arasındaki surlara yoğunlaştı. on iki Mayıs günü açılan gediklere giren Osmanlı ordusu, başlarda üstün geldiyse de Bizans ihtiyat güçlerinin yetişmesi sonucu püskürtüldü. Ardından tekrar taarruz yapıldı, bunda da Kaligarya'dan yardıma gelen bin kişilik Bizans kuvveti sebebiyle Osmanlılar sonuç alamadan geri çekildi. Şehir savunması son taarruzları da püskürtmüştü ancak kıtlık başlamıştı.
Papa Nikolas'ın söz verdiği Yacomo Loredan komutasındaki otuz kalyonluk filodan haber yoktu. İmparator Konstantin filonun ne zaman yetişeceğini öğrenmek üzere bir tekneyi gönüllü on kişiyle birlikte Euboea adasına, Eğriboz Adası, gönderdi. Osmanlı bayrağı çeken tekne, hiç kimseye yakalanmadan adaya ulaştı ve filonun gelmediğini gördü. Döndüklerinde şehrin düşmüş olmasından endişelenen gönüllüler, imparatora haberi ulaştırmayı gerekli gördü ve şehre geri döndü. Kuşatma sırasında şehirde bulunan Venedikli Doktor Barbaro, filonun gelmediğini öğrenen Konstantin'in ümitlerini yitirdiğini ve ağladığını yazmaktadır. Yeraltı Savaşları. on altı Mayıs sabahı Kaligaria kapısı civarında yeraltından sesler işiten muhafızlar, Osmanlı lağımcılarının tünel kazdığını fark etti ve bunu durdurmak üzere kendileri de bir tünel kazmaya başladı. Kısa süre içerisinde iki tünel buluşunca yeraltı savaşı başladı. Osmanlıların tünelini her ne pahasına olursa olsun yok etmekte görevli Bizans lağımcılarının kasten çıkarttığı yangın kendileriyle beraber Osmanlı lağımcılarının da ölümüne, her iki tünelin de çökmesine sebep oldu. Tünel girişimi önlenmişti ancak şehir halkıyla beraber İmparator Konstantin endişeye kapılmıştı. Henüz keşfedilmemiş Osmanlı tünelleri olabilirdi. Nitekim yirmi bir Mayıs günü Osmanlı lağımcıları, gözetleme kulelerinden yoksun Kaligaria kapısı civarında ikinci bir tünel daha açtı ve o da şehirdekiler tarafından fark edildi. Önceki tünelde olduğu gibi Bizans lağımcılarının yine yangın çıkartacağını tahmin eden Osmanlı lağımcıları fırsat vermeden kendi tünellerini ateşe vererek kendileriyle beraber Bizans lağımcılarının da ölümüne yol açtı. Ertesi gün aynı yerde bir tünel daha keşfedildi. Muhafızların döktüğü kızgın yağlar ile içerisindeki lağımcılar öldürüldü ve tünel ateşe verildi. Aynı gün yakınlardaki henüz keşfedilmemiş bir Osmanlı tüneli çöktü. Şehri savunanlar arasında bulunan mühendis Jean Grant, başka tünellerin olup olmadığını öğrenmek için çalışmaya başladı ve kuşatmanın son haftasına girilirken her gün birkaç Osmanlı tüneli daha keşfedilir oldu. yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş Mayıs günleri yine aynı yerde başka tüneller bulundu. yirmi beş Mayıs'ta fark edilen tünel surların altına ulaşmıştı, İmha edilmesi halinde surların çökmesi mümkündü. Bizans lağımcıları tüneli duvarla kapatmakla yetindi. Son hücum. İmparatora teslim teklifi. Haliç'e indirilen donanma, şehirde başlayan kıtlık, yer altındaki savaşlar ve surlardan yüksek yürüyen kuleden sonra Osmanlı ordusunun son hücum için hazırlıkları başlamıştı. yirmi üç veya yirmi dört Mayıs günü iki. Mehmed, eniştesi İsfendiyaroğlu Kasım Bey'i İmparator Konstantin'e elçi olarak gönderdi. elli bir, yüz otuz altı, yüz elli iki, yüz elli üç, yüz elli dört teslim olmaları halinde Konstantin ve ailesinin arzu ettikleri yere güvenle gidebileceği, halkın canına ve malına dokunulmayacağı. Son olarak Paleologos hanedanıyla dostane ilişkilerin kurulacağı ancak teslim olmazlarsa imparator ve diğer asillerin öldürüleceği, şehir halkının esir edileceği, orduya yağma için müsaade verileceği belirtiliyordu.
İmparator şehri teslim etmeyi reddetti fakat vergi vermeye hazır olduğunu belirtti. Konstantin Mehmed arası diyalogdan hemen sonra yirmi beş veya yirmi altı Mayıs günü Macaristan Krallığı elçisi ordugaha geldi, kuşatmanın kaldırılmaması halinde Macaro-Bizans ittifakının kurulacağını ve büyük bir Haçlı donanmasının da yola çıkmış olduğunu iletti. Bahsedilen Haçlı donanması, Konstantin'in beklemekte olduğu Yacomo Loredan komutasındaki donanmaydı ve Sakız Adası'na ulaşmıştı. Bu tehditten sonra yirmi yedi Mayıs günü Osmanlı ordugahında toplantı yapıldı, Sadrazam Çandarlı Halil Paşa'nın endişelerine rağmen kuşatmanın sürdürülmesine ve yirmi dokuz Mayıs'ta son hücumun yapılmasına karar verildi. Macar elçisi hapsedildi, hücum kararı ve günü Osmanlı ordusuna duyuruldu. Şehrin fethedilmesi halinde bütün askerlerin üç gün boyunca şehri yağmalama hakkına sahip olduğu padişah tarafından ilan edildi. Ayrıca padişah, surların üzerine çıkacak ilk askere ödül vereceğini fakat savaştan kaçanları da idam ettireceğini ilan etmişti. Yağma izninin çıkmasından sonra Osmanlı ordusunda şenlikler başladı ve çadırlar, gemiler ışıklandırıldı, şehirdekiler duyacak biçimde tekbir sesleri yükselmekteydi. Artık surlar geceleri de bombalanıyordu ve savunmacılara gedikleri kapatmak için fırsat verilmiyordu. yirmi sekiz Mayıs'ta San Romanos kapısında açılan bir gediğe giren Osmanlı birlikleri Cenevizli Giustiniani'nin birlikleriyle çarpıştı ve püskürtüldü. Çarpışma esnasında komutan Giustiniani ile dövüşen Murat Paşa, Giustiniani tarafından öldürüldü. O gece halkın ve asillerin katılımıyla Ayasofya'da ayin yapılarak insanların görev yerlerine gitmesi için gün boyu çanlar çalındı. Surların mazgallarına yerleştirilmek üzere Venedik elçisi Bailo tarafından getirtilen yedi araba dolusu kalkan, Bizanslı hamalların istediği paranın zamanında karşılanmaması sebebiyle yerleştirilemedi ve ertesi günkü son muharebede kullanılamadı. Sabah olmadan önce Giustiniani, hasar gören yerlerin tamiratıyla meşguldü ve harap haldeki San Romanos kapısının ardına derin bir hendek ile siper yaptırdı. Giustiniani, yaptırdığı sipere yerleştirilmek üzere birkaç top istediyse de Megadük Notaras bunu reddetti. Muharebe. Sultan Mehmed ordusunu üç gruba ayırmıştı. İlk grup yaşlılardan ve Hristiyanlardan, ikinci grup orduya katılmış Müslüman köylülerden ve azaplardan, üçüncü grup ise Yeniçerilerden oluşmaktaydı. Her grubun yaklaşık elli bin askerden oluştuğu kaydedilmiştir. Ordunun büyük kısmı ağır hasarlı San Romanos kapısı önlerindeydi. İmparator Konstantin ve Giustiniani de bu hattı savunmak üzere birlikleriyle beklemekteydi. yirmi dokuz Mayıs Salı günü güneş doğmadan Osmanlı ordusu namaz kıldı ve mehter takımı hücum marşı çalmaya başladı.
Yaşlılardan ve Hristiyanlardan oluşan ilk grubun öncelikli görevi merdivenleri surlara taşımak idi. Güneş doğmadan muharebe başlamıştı fakat surlara dikilen merdivenler derhal Bizans askerleri tarafından devriliyor, surlara yaklaşan askerler de fırlatılan taşlarla ve oklarla öldürülüyordu. Bu grubun taarruzu iki saat sürdü. Çoğunluğu imha edilen bu grup, ordugaha doğru kaçmaya başladı. Fakat bir gün önce iki Mehmet'in verdiği emir uygulandı, kaçmakta olan askerler kılıçtan geçirildi ve surlara geri dönmeleri için zorlandı. Sıra ana muharip askerlerden oluşan ikinci gruptaydı, bu grubun da hücumu başladı. Saldırı giderek San Romanos civarında yoğunlaşıyordu fakat ikinci grubun askerleri bir türlü surlara çıkamıyor, merdivenleri dikemiyordu. Bizans askerleri kızgın yağ, girejuva, ok ve taş kullanarak bütün saldırıları püskürtüyordu. İkinci grup da bitkin düşmekteydi ve bu durum Bizans kuvvetlerinin morali üzerinde olumlu etki yaratıyordu. Bir buçuk saatlik savaşın ardından ikinci gruptan da bazı askerler geri kaçmaya başladı. Savaştan kaçanlar da yine komutanlarının infazlarıyla karşılaştı ve Sultan iki. Mehmed, birkaç kaçak askeri topuzuyla cezalandırdı. Ki Mehmed elinde kalan son grup olan Yeniçerileriyle birlikte surlara yaklaştı. Bizans birlikleri artık yorgun düşmüştü, dinç ve tecrübeli Yeniçeriler saflarını bozmaksızın surlara ulaştı. Bir gece önce karşı taarruz için Konstantin'in emriyle açılan Kerkoporta kapısı, elli kadar Osmanlı askerinin içeri girmesine olanak sağlayınca Bizans askerlerinin morali bozuldu. O esnada büyük Osmanlı topu ateşlendi ve Yeniçerilere bir geçit açıldı. Toz bulutunun içerisinde Yeniçerilerle Bizans askerlerinin çarpışması başladı. Gözetleme kulesine girmeyi başaran Osmanlı askerlerini imha eden ve Yeniçerileri de püskürttüğünü gören Bizans askerleri zafer sevinci yaşamaya başladı ancak Osmanlı topu tekrar ateşlendi, geride kalan Osmanlı birliklerinin taarruzu başlamıştı. Direnci kalmayan ilk sur Osmanlıların eline geçti, azapların da desteğiyle burayı sağlama alan Yeniçeriler var güçleriyle ikinci sura yönelik saldırıyı başlatmıştı. Her iki sur da harap haldeydi ve çarpışmalar sürüyordu. Bu esnada Cenevizli komutan Giustiniani ağır yaralandı, İmparator Konstantin'in ricalarına rağmen yarasının tedavisi için limana götürüldü. Komutan Giustiniani'nin yaralandığı haberi Bizans birliklerinde bozguna yol açtı. Bizanslı askerler şehrin sokaklarında kaçışmaya başladı. Venedik ve Ceneviz askerleri de gemilerine binip kaçmak üzere limana yöneldi.
Bozgunun etkisiyle güneydeki Pi kapısı da düştü, Osmanlı askerlerinin yağması başlamıştı. Ordunun ağırlığı şehrin merkezine doğru ilerlemekteydi, oradaki zenginlikler daha fazlaydı ve sancaktarlar bir an önce Osmanlı bayraklarını dikmek istiyordu. Öyle olduğunda şehir düşmüş ve yağma başlamıştı ancak Haliç surlarında, Vasileos, Lyon, Alejius burçlarında direniş devam ediyordu. Daha sonra Haliç surları düşürüldüyse de üç burç direnmeye devam etti. Giritli denizciler tarafından savunulan bu üç burç vire ile teslim oldu ve denizcilere evlerine dönmeleri için iki Mehmet tarafından izin verildi. Ayasofya, şehrin en büyük bazilikası iken fethin ardından sembolik önemi dolayısıyla camiye çevrilmiştir. Şehir düşerken İmparator Konstantin'e ne olduğu konusunda kesin bilgi bulunmamaktadır. Kaynakların çoğunluğu Konstantin'in savaşırken yüzünden ve sırtından aldığı kılıç darbeleriyle öldürüldüğünü belirtmektedir. Kaçışan askerlerin altında ezilerek öldüğü, kaçma fırsatı bulduğu fakat kendini astığı, kesik başının Megadük Notaras tarafından tanındığı ve diğer Müslüman ülkelere gönderildiği de iddialar arasındadır. Küçük direnişlere rağmen şehirde yağma ve talan devam ediyordu. Osmanlı denizcileri de Galata'ya çıkarak Giudecca adlı Yahudi mahallesini yağmalamaya koyuldu. Sakız Adalı Leonard'a göre rahibeler tecavüze uğradı, manastır ve kiliseler yağmalandı, elli ile altmış bin sivil köle edildi. Bazı kadınların tecavüze uğramamak için intihar ettiği belirtilmektedir. Fakat bazı Osmanlı tarihçileri, sadece şüpheli görülenlerin öldürüldüğünü ve çoğu insanın sadece köle edildiğini yazmaktadır. Talandan kaçan bazı denizciler, kadırgalarıyla beraber denize açılmayı ve yağmayla meşgul olan Osmanlı donanmasını atlatmayı başarmıştı. İstanbul'un fethi hakkında birçok bilgiye kaynaklık eden Sakız Adalı Leonard ve Niccolo Barbaro da kaçanlar arasındaydı. Yine de denizcilerin çoğunluğu esir edilmiş veya öldürülmüştü. Kaptan Gabriel Trivian esirler arasındaydı. O gün Konstantinopolis'te üç yüz bin Venedik dukası değerinde yağma yapıldığı tahmin edilmektedir. Ki Mehmed, vezirleri ve komutanlarıyla birlikte Sen Romanos kapısından Topkapı şehre girdi. Ayasofya'nın önüne gelen iki Mehmed, secdeye kapanarak toprağı öptü ve kiliseye sığınan kalabalığın köle yapılmakla yetinileceğini söyleyerek dışarı çıkmalarını istedi, canlarına dokunulmadı. Ayasofya'daki mozaikleri ve değerli mermerleri incelediği tarihi kaynaklarda geçmektedir. Bu sırada mermerleri sökmeye çalışan bir askeri görünce tepki gösterdi ve şehirdeki binaların kendi mülkü olduğunu söyledi. Hücumdan önce askerlere verdiği üç günlük yağma iznine rağmen yağma ve talanın derhal bitirilmesini, itaat etmeyenlerin idam edilmesini emretti.
Marmara surlarını savunan Şehzade Orhan, şehrin düştüğünü anlayınca surlardan aşağı atlayarak intihar etmiş ve başı iki. Mehmet'e götürülmüştür. Megadük Notaras tutuklandı, sonra da idam edildi. Kuşatma boyunca Konstantin'in yanında çarpışan Giustiniani ise yaralarından dolayı öldü. İki tarafa destek veren Galata'daki Ceneviz kolonisi sakinleri diğerleri gibi saldırıya uğramaktan korkuyordu ancak Zağnos Paşa'nın telkinleriyle sakinleştirildiler. Vali Giovanni Lomellino, Galata'yı Osmanlılara teslim etti. Mehmet'in öldürmekte tehdit ettiği Paleologos ailesi ve birçok asil, Osmanlı donanmasının yağmayla meşgul olmasından istifade ederek Mora'ya kaçtı. Yine de kaçamayan asillerin canına dokunulmadı, esir alınan yirmi dokuz Venedikli asil sekiz yüz ili iki bin duka altın fidyeyle serbest bırakıldı. Konstantin'in yeni Osmanlı sarayında yaşamına devam etti ve İslam'ı seçerek Mesih Paşa ismiyle sadrazamlık yaptı. Sonuçları. İstanbul. Hristiyanların şehirde kalabileceği duyuruldu, İslam hukukuna göre yargılanmadılar, ibadetlerini özgürce sürdürdüler ancak ata binmeleri, silah taşımaları ve askerlik yapmaları yasaklandı. Şololaris adlı bir rahip, iki. Gennadios ismiyle Patrik seçildi ve iki. Mehmet'ten bir takım imtiyazlar aldı. Patrik tarafından Ortodokslara özel mahkemeler kurulabilecekti ve bu mahkemelerin üyeleri de ruhbanlardan seçilecekti. bin dört yüz altmış bir'de iki. Mehmet tarafından Ermeni Patrikhanesi kuruldu ve Bursalı Hovagim Patrik olarak seçildi. Ortodoks Patriği gibi Ermeni Patriği de imtiyazlar aldı, Süryani, Habeş ve Kıpti kiliseleri bu patrikhaneye bağlandı. Yahudilere de haklar tanındı, Osmanlı himayesindeki ilk hahambaşı Moşkapsarı oldu. Padişahın koruyucu tutumu sayesinde Ayasofya tahrip edilmedi, daha sonra Ayasofya'nın camiye çevrilmesi sebebiyle mozaiklerinin sökülmesi icap etti ancak sultanın emriyle mozaikler sökülmeyerek kireçle kaplandı. bin sekiz yüz kırk yedi bin sekiz yüz kırk dokuz arası tamiratta Bizans mozaiklerinin korunmuş olduğu görüldü. Çan kuleleri yıkılmadı, geçici olarak ahşap minareler eklendi. Günümüzdeki minareler iki. Selim zamanında inşa edilmiştir. Ayasofya ile beraber çok sayıda kilise ve manastır camiye ve medreseye çevrildi, medreselerde eğitim vermeleri ve bilim çalışmaları yapmaları için Semerkant, Bağdat, Kahire, Şam, Buhara gibi şehirlerden ilimler davet edildi. Daha sonra tamamlanan Sahn-ı Seman Medresesi'ne gelir getirmesi için bazı binalar ve araziler bağışlandı.
İstanbul'da Osmanlı hakimiyetinin başlamasıyla beraber, demografik yapı da ciddi değişime uğradı. Şehir fethedildiğinde nüfusunun otuz ile kırk bin arasında olduğu tahmin edilmektedir. Başta sanatkarlar olmak üzere birçok insanın İstanbul'a iskan edilmesi emredildi, gönüllü gelenlerin istedikleri mülke sahip olabileceği duyurusundan sonra birçok insan şehre yerleşti. İstanbul çevresindeki tarım arazilerinin işlenmesi için Avrupa'da esir alınan insanlar getirildi. Bunun haricinde isyan tehlikelerinin olduğu Konya, Karaman ve Aksaray yörelerinden de mecburi iskan yapılmıştır. Osmanlı Devleti. Çandarlı Halil Paşa'nın idamı. Osmanlı Devleti için İstanbul'un fethinin sonuçlarından ilki, bir Haziran bin dört yüz elli üçte Sadrazam Çandarlı Halil Paşa'nın azledilmesi oldu. Çandarlı Halil Paşa'nın kuşatma sırasında ordudaki olumsuz söylentilere sebep olduğu ve Bizans'tan rüşvet aldığı düşünülmekteydi ancak herhangi bir kanıt bulunamadı. Şehir düştükten sonra Megadük Lukas Notaras'ın, Çandarlı'nın Bizans'la hep iletişim içerisinde olduğunu padişaha söylemesi üzerine şüpheler kuvvetlendi ve sadrazamın mallarına el konuldu. Düzenlenen divan toplantısında azledildiği bildirilerek hapse atıldı. Olayı yorumlayan tarihçilerin genel kanısı, Osmanlı Devleti'ne hizmet eden Çandarlı ailesiyle Osmanlı Hanedanı arasındaki rekabetin bu idama yol açtığı yönündedir. Yedikule zindanlarına kapatılan Çandarlı Halil Paşa, zindandaki ilk günlerinde nazik muamele gördü. Kendisinden önce idam edilmiş başka bir vezir olmadığı ve ailesi, kısa aralıklarla yüz elli dört yıldır iktidarda olduğu için son ana kadar idam edileceğine inanmadı. Çandarlı, azlinden kırk gün sonra, on Temmuz bin dört yüz elli üçte Edirne'de infaz edildi. İdamından önce gözlerine mil çekilirken, cellat, padişahın yüzüne dik bakanların akıbeti işte budur, dediğinde, Zağnos'un bayramı olsun, ahirette iki elim yakasındadır, dedi, daha iyi kaynak gerekti. Çandarlı Halil'in yüz yirmi bin dukalık hazinesi ve tüm mal varlığı müsaade edildi. Kuşatmanın sürdürülmesini destekleyen devşirme Zağnos Paşa sadrazam oldu, yüksek devlet kadrolarına devşirmeler yerleştirildi ve böylece devlet üzerinde Osmanlı Hanedanı'nın otoritesi kurulan diğer Türk soyluların da Osmanlı Hanedanı'na rakip olmasından endişelenen iki Mehmet, birçoğunun mallarına el koydu ve Türk aristokrasisi saf dışı bırakıldı. Hanedanına rakip aile bırakmayan iki Mehmet, halk arasında Fatih diye anılır oldu. Fatih Sultan Mehmet artık divan toplantılarına katılmıyor ve halkla teması eskiye nazaran düşük tutuyordu, böylece Osmanlı padişahlarının halktan kopuk yaşamı başlamış oldu. Düzenlenen seferler. Fetih gerçekleştiğinde papalık makamında ve Nikolaus bulunmaktaydı. Osmanlıların İstanbul'u almasından sonra iki Mehmet Memlük Sultanlığı'na Memlük himayesindeki Mekke Şerif'ine, Karakoyunlulara fetihnimeler gönderdi ve bu devletlerden cevap olarak hediyeler, tebrikler geldi. Avrupa'da ise genellikle mücadele hakimdi. Fransa Krallığı ile İngiltere Krallığı arasındaki yüzyıl savaşları yeni bitmiş. Savaştan mağlup çıkan İngiltere'de York Lancaster hanedanları arası mücadeleyle iç savaş çıkmış, İskandinavya'da da Danimarka Krallığı ile İsveç Krallığı arasındaki savaş bitmemişti. Rodos'un hakimi Hospitalier Şövalyeleri haricinde bütün Avrupa devletlerinden tebrik için elçiler geldi. Sırp despotluğunun elçisi hediye maksatlı iki kale anahtarı getirdi fakat iki Mehmet sinirlendi, iki kalenin zaten Osmanlı himayesinde olduğunu ve Sırpların Macaristan Krallığı'yla işbirliği yaptığını söyledi. Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'nun desteğine rağmen Papa ve Nikolaus'un haçlı girişimleri sonuç vermedi. Bilakis Cenevizliler, Eflak Prensliği ve Mora Despotluğu Osmanlı'ya vergi vereceğini duyurmuş. Venedikliler de Osmanlı'yla ticarete başlamıştı. Bundan sonra diğer Rum topraklarına ve Sırbistan'a yönelen Osmanlılar bin dört yüz elli dört elli beş yıllarında Sırp despotluğu üzerine sefer yaptı. Belgrad kuşatıldı ve Sırbistan tümüyle ilhak edildi. Mora'da ise Konstantin'in kardeşleri Thomas ile Dimitrios taht kavgasına girişti ve tam bu sırada Osmanlıların seferi başladı. bin dört yüz elli sekizde imzalanan anlaşma ile Korint teslim oldu fakat güney kesim despotluğa ve Venediklilere bırakıldı. Üç ay sonra despotluktaki taht kavgası tekrar başlayınca Thomas üstün geldiyse de on bin duka altınlık vergisini vermeyince iki Mehmet taarruza geçti, her iki kardeşin de bütün kaleleri ele geçirildi ve Mora despotluğu yıkıldı. Dimitrios Osmanlı himayesinde yaşamaya başladı, rakip kardeşi Thomas Avrupa'ya kaçtı ve Bizans tacını sekiz Charles'a satmak zorunda kaldı. Mora meselesi, Osmanlı-Venedik ilişkilerinin bozulmasına yol açtı ve bin dört yüz altmış üçte Venedik donanması iki kez Mora'ya saldırdı. Mora ile Sırbistan'ın ilhakından sonra Osmanlılar, vergi veren Limni, Midilli, Gökçeada, Eğriboz, Semadirek, Taşoz adalarını ele geçirdi. Osmanlı Devleti'nin kurumsallaşmasına katkıları. Bazı tarihçilere göre İstanbul'un fethedilmesi ile Orta Çağ kapanmıştır. yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç tarihinde İstanbul'a giren Osmanlı Devleti devletlikten imparatorluğa geçiş yapmıştır. İstanbul'un başkent olması ile İslam coğrafyasının merkezi durumuna gelmiştir. İslam coğrafyasında bulunan bilim adamları ve Müslüman din alimleri İstanbul'a gelmeye başlamışlardır. Osmanlı İmparatorluğu İstanbul Boğazı'nın kontrol edilmesi ile ticaret yollarını ele geçirmiştir. Ticaretin merkezi durumuna gelmiştir. İstanbul'un fethi ile sadece Müslümanlardan oluşan bir devlet değil farklı milletlerden oluşan bir yapıya geçmiştir. Kurulmaya başlanan medreseler ve eğitim kurumları ile kurumsallaşmaya başlanmıştır.
Bizans İmparatorluğu'nun sahip olduğu tecrübelerden yararlanarak imparatorluğun yönetimi ve gelişmesine katkı sağlamışlardır. iki Mehmet. Fatih Sultan Mehmet, İstanbul'u fethettikten sonra Kayser R M unvanını, başka bir deyişle Roma İmparatoru unvanını almıştır. Basılan yeni paralarda da Yunanca olarak Bizans İmparatoru unvanını kullanmıştır. Bu unvan Batı dünyasınca da kabul edilmiştir ki bin dört yüz seksen bir tarihinde Rönesans sanatının bazı açılardan nadide örneklerinden olan ve iki Mehmet'e hediye edilen Medici madalyonunda da Bizans İmparatoru unvanı yer almaktadır. Ki Mehmet kendisini Roma İmparatoru olarak görmekte ve devletini de Roma İmparatorluğu'nun varisi saymaktaydı. Bu ideal doğrultusunda İstanbul'dan sonraki ikinci hedefi de Roma şehriydi.